Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin başrol oyuncuları Gokhan Alkan ve Yagmur Tanrisevsinin yepyeni muhteşem fotolarını sizler için bir araya topladım. İkili e, yeni e, sezonda çok sevilen ve herkes tarafından çok beğenilen bir ikili oldu. Ayşe ve Ferit ikilisi e, çok sevildi. Aynı zamanda bu diziyle de muhteşem oyuncuların e, muhteşem performansları da çok beğenildi. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.